Anna Wintour.
You can run me.
Anna Wintour.
You can run me.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yıldız oyuncusu Afra Saraçoğlu yurtdışında kaldıkları otelde arkadaşlarıyla eğlenceli görüntüleri geldi. İşte o görüntüleri harika video olarak sizler için aktarıyorum. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız olacak. Muhteşem görüntülerimiz gelecek. Takipte kalanlar zaten tüm paylaşımlardan ilk siz haberdar olacaksınız. O yüzden yorum kısmında yorumlarınızı yazın ve kanala abone olup bildirim zilini aktif edin ki tüm paylaşımlardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik sizleri bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın.